Bunu da at. Bunu da at.
Çocuklar hadi hazırlanın. Kaşlarımı yaptırdım ya. Biraz gidelim de komşuyu çatlatalım.
Hava atmak bizim işimiz. Haydi gidelim.
Ay kaşlarım geriliyor.
Meral Hanım kaşlarını mı yaptırdın gay?
He, hem de 5000 TL'ye.
Para dağıtmak bizim işimiz.
Evet canım, kaşlarımı yaptırdım. Yakışmış mı?
Meral Hanım bir artist var ya ona benzemişsin gay.
Hadise mi abla?
Hangi artiste benzemişim kız?
Dur dur hatırlamaya çalışıyorum. Recep İvedik'e benzemişsin gay.
Ana ne kadar doğru söylüyor teyze. Tıpatıp aynısı.
Ne Recep İvedik abla, saçmalama ya. Pala Remzi'ye benzemiş.
Çok şakacı bu çocuklar.
Recep İvedik'in yeni filminde sen mi oynuyorsun gay?